Abisi çok hızlı sür diyor ama sen çok hızlı sürme gene de, tamam mı?
Tamam.
Bak bak nasıl sürüyorlar bak. Berat direksiyon olmuş, Buğra araba olmuş.
Evet.
Değil mi Buğra?
Evet, Berat direksiyonunu kontrol ediyor. Ben de araba.
Dur abisi şu çukurdan bir geçsin bakalım.
Ben de geçeceğim.
Aferin sana. Evet, yolumuza devam ediyoruz o zaman.
Devam.
Berat direksiyon oldu gene. Hadi bakalım kaptan, devam. Ama direksiyon sende Berat. Hop.
Açık yola girme.
Kaptan hadi direksiyon başına. Kaptan hadi önüne bak. Devam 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 devam. Size yetişmem lazım. Evet yetiştim. Bir bak bir bak nasıl sürüyor bak.
Berat hiç yorulmuyor.
Berat öne yaslanmayacaksın ama direksiyonu tutacaksın, tamam mı? Aferin sana. Berat hiç yorulmuyor abisi, değil mi?
Sen bu oraya.
Devam abisi. Aa, çok hızlı itmek yok. Devam ediyoruz. Yolumuz uzun.
Tamam böyle.
Kaptan buradan çok dikkatli bir şekilde geçiyorsun. Çünkü arkamda bir motor var, ona çarpmıyorsun. Devam ediyorsun.
Tamam devam.
Kaptan direksiyonu tut.
Önde de hortum var.
Evet hortum var. Motorun yanından geçelim.
Orada yavaş.
Hortumun buradan yavaş geçiyoruz. Fren al bakayım. Şimdi hortumun üstünden dikkatlice geçeceğiz.
Sonra ben de seni tekrar.
Berat geçebilir. Buğra sen de geç çabuk. Gel gel gel, devam et devam et. Gel gel gel. Yol parasını alayım. Tamam geçebilirsiniz.
Ben de vereyim.
Sen de ver. Tamam geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Köşede de ücretli geçiş var, tamam mı? Oradan da para alacağım sizden.
Tamam.
Burası ücretli yol. Buradan geçiş yasak. Para vermeden geçemezsiniz. İkiniz birden gelin bakayım. İkinizden de para alacağım.
Gel Berat.
Berat gel bakayım. Çabuk, kapı kapanıyor çabuk. Parasını ver. Tamam sen de parasını ver.
Al.
Tamam hadi geçebilirsiniz şimdi.
Gidiyorum.
İt abisi, Berat yine şoför oldu.
Ben de motor.
Babaannem bana bak.
Babaannesi Berat'a bak. Bak Berat nasıl sürüyor. Scooter sürüyor.
Bu yer.
Hoverboard sürüyor abisi de.
Çabuk bana hızlı. Ben hızlı geçeceğim bu.
Burası da ücretli yol. Dur. Dur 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 parasını ver. Aa, kaçak geçiş yaptı. Yakalayın. Kaçak geçiş yaptı, yakalayın. Yakalayın, kaçak geçiş yaptı. Hemen köşeden yakalamam lazım. Dur bakalım. Kaçak geçiş yaptın, dur. Para vermeden geçti, kaçıyor. Polisi arayın. Çabuk polis arayın. Kaçıyor.